Ölüm saati on elli dört.
Bir uyutmadınız amına koy. Çekin şu örtüyü üstümden. Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem. <laughs> Şu cihazınızı da yaptırın artık amına koyayım.
Neler oldu böyle? Hatırlıyor musun bir şey?
Kumandan Bey, ben dini bütün bir insanımdır. Kimse için kötülük düşünmem, kimseye de kötü konuşmam. Kasabaya gidiyordum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Sonra beni brandaya sarmışlar. Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim. Bir baksam ki iki arkadaş münakaşa ediyorlar. Ben, hey, hey. Yeğenlerim ne oluyorsunuz dedi. Ne oluyor amına koyayım? Ha, demez olaydı. Ha.
Seni vuran bu muydu?
He buydu. Kıvırcık.
Sonra?
Sonra yine vuruldum.
Bu sefer kim vurdu?
Kızım Nihal.
Kendi kızın.
Maalesef. Kızım dedim. Yapma dedim. Ben senin babanın dedim. Sen namuslu kızsın dedim. Orospu! Demez olaydı. Komutanım, bulun onları. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.